Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz tekrar ve tekrardan hoş geldiniz. Bugün gene bir arkadaşımızın isteğiyle aynı arkadaş hayatta kalma çeker misin dedi. Ben de çekmeye karar verdim. Eğer sizlerin de istediği bir şey olursa söylersiniz. Ben de çekmeye çalışırım. Şimdi hayatta kalma çekiyoruz arkadaşlar. Minecraft hayatta kalma. Ee, tem video çekmeye çalışırken olmamıştı. Ben başlamıştım biraz. Şöyle ev yapmaya çalışıyoruz. Gece kendimizi koruyacağız çünkü. Şöyle küçük bir ev yapsak gene olur. Şöyle yavaştan. Fazla uzatmaya gerek yok. Zaten gece korunmak için lazım. Şöyle aslında toprak da olur ya, topraktan. Çünkü birazdan gece olursa korunmamız gerekecek. Ben de oyuna yeni başladığım için şu an korunmak biraz zor, zor olacak. Şöyle. Evet, kumlar aldık bayağı. Şunu da. Çok güzel. Tamamdır. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ve videoyu paylaşırsanız sevinirim. Şöyle. Şunu da aldık. Tamamdır. Ee, on tane aldık. İnşallah yeter. Şöyle. Ama yetmez. Daha çok lazım. Şuradan devam. Şuraya da koyduk. Şuraya bir tane, şuraya bir tane. Şimdi üstüne başlayalım. Şöyle, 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 şöyle. Bitti. Hemencik bitiveriyor ya. Hemencik bitiveriyor. Şöyle. Arkadaşlar konuşmamdan dolayı kusura bakmayın. Evde uyuyan var. O yüzden fazla ses yapamıyorum. Sesimi montajla yükseltmeye çalışıyorum. Siz güzelce duyun diye. <clears throat> Şöyle. Evet. beş tane aldık. Daha çok lazım ya. Ben toplayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an gece oldu olacak. Şu an on dokuz tane topladım. Şuraya üstümü kapatsa gene yeter. Aa, aa, al. Abi vurma abi, vurma ya. Allah Allah. Lan evi bitiremedik. Gece oldu. Geliyor. O ne lan? Oğlum, onu ilk defa görüyorum ha. İskeleti falan gördüm de. Ha, zombiymiş lan. Uzaktan anlayamadım. Ya abi ben bundan nasıl kurtulacağım? Allah Allah.
Benim eve girmem lazım bir kere. İkincisi daha bitirmem lazım. Üstünü kapayabileceğiz mi? O da bir şey. Eyvah veya burada. Örümcek de burada. İskelet okçu da orada. Yandık yandık, hayatta kalmak zorlaştı. Aa, her taraf iskelet. Sağ sol yap, sağ sol, sağ sol. Hı. Kasıyor bir de arkadaşlar, bir gigabyte çekmeye çalışıyorum ben bir videoyu. Creeper creeper bakalım. Gel. Gel sen de öldüreyim gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Heh. Heh, heh, heh. Ulan vurmak ilkten aklıma gelseydi ya benim. La ölmüyor da ha. Ağzına ağzına. Ağzına çaktılar ya. Allah Allah. Kaç kaç ya kaç. Bunlarla baş edemem ki ben. O kadar ekipmanım yok. Aha dur lan. Şurada altın ekipmanlar var. Alabilir miyim acaba? Ah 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 be ya. Eyvah eyvah. Öleceğiz gebereceğiz burada. Yandık ki yandık. Hayatta kalmak amma da zor. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Ee, at, al, al şunu al al al. Heh. Al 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 al. Çabuk çabuk çabuk. Tamamdır. Gir şuraya. Lan girsene. Aman yanlış basmışım. Şunu. Şunu. Kafam açık kaldı. <laughs> Nasıl oluyor ya? Bir derin olması lazım galiba. Burası kırılmıyor mu? Kırılmıyor. Korunaklı. Evet, kapkaranlık. Sivri karanlık olduk şimdi. Yukarıya bir açalım. Örümceği sopayla dalmak. Aman. Sopa. Alsana sopayı, alamadım. Koyarsa var ya ölürüz. Aha geberdik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın.